I know it's a game I'm not gonna play, but maybe you should do whatever you need to erase me. It's all just a game you think I'm gonna play, but baby you should do whatever you need to erase me, baby, baby, baby. You need to erase me, baby, baby, baby. You should do whatever you need to erase me. It's all just a game you think I'm gonna play, but baby you should do whatever you need to erase me. You need to erase me, baby. I know it's a game I'm not gonna play, but maybe you should do whatever you need to erase me. It's all just a game you think I'm gonna play, but baby you should do whatever you need to erase me, baby, baby, baby. You need to erase me, baby, baby, baby. You should do whatever you need to erase me. It's all just a game you think I'm gonna play, but baby you should do whatever you need to erase me. You need to erase me, baby. You need to erase me. You need to erase me. You need to erase me. I know it's a game I'm not gonna play, but maybe you should do whatever you need to erase me. It's all just a game you Think I'm gonna play, but baby you should do whatever you need to erase me, baby, baby, baby. You need to erase me, baby, baby, baby. You should do whatever you need to erase me. It's all just a game you think I'm gonna play, but baby you should do whatever you need to erase me.
Herkese merhaba. Ben Tetikler Peyzaj C E O'su Nadir Tetik. Size Çağlarca Oteli'nden biraz bahsetmek istiyorum. Otelimiz dört bin beş yüz metrekare şahsi tapunun üzerine oturmaktadır. Otelimizin mevcut toplam alanı on bin metrekaredir. Ana binamızdan bahsetmek istiyorum. Ana binamız en üst katında iki adet kral dairesi var ve bu kral dairelerinin her birisinin yüzer metrekarelik terasları var. Bu teraslarda özel jacuzzi, özel dinlenme alanları mevcut bulunmaktadır. Hemen altında, ıı, altı adet bir artı bir şeklinde odamız bulunmaktadır. Bu odaların her birisinde balkon, her birisinde teras, her birisinde manzara hakimdir. Hemen onun bir altında yine altı adet odamız bulunmaktadır. Onun bir altında restorantımız vardır. Bu restoran, e, dört yüz metrekarelik bir restoran. Ayrıca çok özel bir mutfağı, büyük bir mutfağı. İçerisinde çok, e, birinci sınıf malzemelerin kullanıldığı V C'ler ve lavabolar bulunmaktadır. Otelimizin terası, e, aşağı yukarı üç yüz metrekaredir. Bu teras tüm Antalya'ya, tüm deniz manzarasına hakim. Akşamları, e, bütün Antalya'nın ışıklarını, bütün dağlar, e, bütün deniz manzarası görünmektedir. Hemen otelimizin altında dört adet bir artı bir daire bulunmaktadır. Aile tipi. Hemen onun altında da iki adet engelli odası bulunmaktadır. Otelimiz üst taraftan girildiği zaman asansöre ihtiyaç duyulmamaktadır. Ona göre dizayn edilmiştir. Otelimizin girişi, e, üst taraftadır. Üst taraftan aşağı kadar inilmiş, e, teraslı merdivenler bulunmaktadır.
Bu şu anda bizim bulunmuş olduğumuz noktanın en üstüne kadar sekiz kat vardır. Bütün otelimizin bulunmuş olduğu yer konum itibarıyla bizim e, arazimizin en yüksek yerindedir. Arazimizden otelin en üst tarafından bakıldığı zaman hiç yeşillik, doğa ve deniz dışında hiçbir şey gözükmemektedir. Rahatsız edici hiçbir manzara yoktur. Sadece yeşillikler, deniz, doğa ve dağ hakimdir. Size şuradan bahsetmek istiyorum. Burası, evet, bu görmüş olduğunuz alan bin metrekarelik bir alan. Yarı olimpik havuzumuz, çocuk havuzumuz, karşı tarafta mini barımız var. Bu mini barda her türlü içki e, ruhsatı alınmış durumdadır. Alkollü, alkolsüz bütün içkiler burada bulunacaktır. Hemen şu görmüş olduğunuz alan buradan bu şekilde geliyor. Burası şu üst kodunda yapıldı. Buranın üzeri tik ağacıyla kaplanacak. Burası akşamları fasıl, mangal keyfi olarak tasarladığımız bir alan. Hemen bu görmüş olduğumuz alan havuzun yan tarafındaki yapmış olduğumuz platforma bağlanıyor. Burası da komple tik ağacıyla kaplandığı zaman bu havuzumuzun alanı sekiz yüz metrekare daha artmış oluyor. Bu görmüş olduğunuz alan sekiz yüz elli metrekarelik bir alan. Burayı havuzla beraber e, aynı kodda yaptık. Buranın üzeri e, tik ağacıyla kaplanacak. Buranın üzerinde e, kır düğünleri, kahvaltı, e, öğlen yemekleri, akşam fasıl burada yapılacak. Otelimizin en keyifli alanlarından bir bölüm daha size arkadaşlar. Burası aşağı yukarı bin metrekarelik düz bir alan. İçerisinde fitness aletlerinin bulunduğu bir alan. Çocuk oyun grubunun olduğu bir alan. Burada e, yoga merkezi. Burada insanların rahatça kitap okuyabileceği, huzur bulacağı, kuş seslerinin içerisinde, yeşilliğin içerisinde sade e, bir ortam sağlamaya çalıştık. Hemen size şu ağaçlardan bahsetmek istiyorum. Bunlar zeytin, yağ zeytini. Otelimizin bütün ihtiyaçlarını, bütün yağ ihtiyaçlarını buradaki zeytinlerden, zeytinlerin meyvesinden karşılayabilecek durumda. Yaklaşık yüze yakın büyük yetişmiş zeytin ağacı var. Her sene başları şu şekilde gördüğünüz gibi inanılmaz meyveyle dolup taşıyor. Bunlardan da zeytinyağısı ve zeytin ihtiyacını buradan karşılıyoruz.
Neden Çağlarca Oteli sorusuna en güzel cevaplardan bir tanesi şudur. Bu otelimizde doğal sporlar, doğal zayıflama, sağlık turizmi için birebir gelenlerin de ilgisini bu yönde çekiyor. Burada spor aletlerine, fitness aletlerine çok özen gösterdik. Çünkü Antalya manzarasında, deniz manzarasında, orman manzarasında, yeşilliğin içerisinde gelen müşterilerimizin spor yapma imkanını burada sağlamış bulunmaktayız. Evet, bu alan otelimizin en keyifli alanı. Burada e, suite oda tasarlıyoruz. Bunun içerisinde bir adet jacuzzi, bir adet masaj salonu, çift kişilik yatak. İçinde e, insanın, e, gelen müşterilerin her türlü ihtiyacını karşılayabilecek şekilde bir adet buzdolabı, içinde bir adet mini bar olan bir yerimiz burası. Hemen şu yan tarafa sauna, hamam, e, ufak bir buhar odası, bir de orijinal bir tuz odası projemiz var. Bu alanda da hem bayanlar için hem erkekler için iki adet masaj salonu. Bu masaj salonunun ön tarafları e, komple cam. E, insanlar burada masaj olurken tamamen doğayı seyredecekler. Boydan bütün çamlarımız var burada. Çağlarca Oteli'ni, Çağlarca Oteli'ni yapan en büyük özelliklerden bir tanesini anlatmak istiyorum. Bungalovlarımız kişiye özel. Her bir bungalovun arasındaki mesafe yedi sekiz metrekare, yedi sekiz metre mesafe var. Bungalovlarımız tek tek özel özel yaptık. Ve bungalovlarımızı tamamen e, projesini sağlığa hizmet etmek açısından düşünüldü. Taş ve ahşap kullandık. Evet, peyzaj bizim işimiz, asıl işimiz. Tetikler Peyzaj altmış yıldır hizmet vermektedir. Ve şöyle bir şey düşündük. Kendi otelimizde kendi mesleğimizi en iyi şekilde sunalım istedik. Ve otelimizin her bir bölgesini şu şekilde gördüğünüz gibi her bir toprak alanına binlerce bitki diktik. Bu bitkilerin her birinin bir özelliği var. Mesela şu ağaç ıhlamur ağacı. Buradaki müşteriler ıhlamurları dalından koparıp taze taze içecekler. Kekiğinden mevsim bitkilerine varıncaya kadar yıl on iki ay yeşil kalacak şekilde, çiçekli olacak şekilde dizayn ettik. Gelen müşterilerimiz bitki çeşitlerini tüm güzelliğiyle burada seyredebilecekler. Manzara ve görüntü itibariyle her bir noktası ayrı ayrı dizayn edilmiştir doğaya uygun şekilde. Bu projenin düşünülmüş amacı burası doksan metrekare bir düz su basman yaptık buraya. Bunun amacı bu otelimizi alan kişiye ait bir ev yapmak amacıyla inşa ettik. Buranın da girişini, otoparkını otelin dışından verdik. Burayı oteli alan kişi kendine burada bir ev yapsın, aynı doğaya hakim olsun, otele hakim olsun diye düşünülmüş bir alandır. Hemen otelimizin yan tarafı, bütün teraslar şu şekilde muazzam bitkilerle donatılmıştır. Otelimizin her bir metrekaresi işçilik yapılmış, her bir metrekaresine bitkilerin en kalitelisi, kullanılan malzemelerin en kalitelisi seçilmiştir. Herhangi bir masraftan kaçınılmamıştır. Hemen bizim e, otelimizin bütün noktasından Antalya, deniz, dağ ve orman otelimizin her noktasından önü kapanmaksızın görülecek şekilde imalatlar yapılmıştır. Burada en önemli olan şey doğa. Doğa ve görüntüyü bozmamak için günlerce proje düşünüldü, ona göre tasarlandı. Otelimizin en güzel özelliği, gelenin en çok beğendiği özellik şudur. Bizim otelimizin her noktasında manzara vardır. Otelimizin her noktası değerlidir. Otelimizin her noktası birbirinden ayrı keyifler vermektedir.
I know it's a game I'm not gonna play, but maybe you should do whatever you need to erase me. It's all just a game you think I'm gonna play, But baby, you should do whatever you need to erase me, baby, baby, baby. You need to erase me, baby, baby. Baby, you should do whatever you need to erase me. It's all just a game you think I'm gon' play, but baby, you should do whatever you need to erase me. You need to erase me, baby. I know it's a game I'm not gonna play, but baby, you should do whatever you need to erase me. It's all just a game you think I'm gonna play, but baby, you should do whatever you need to erase me, baby, baby, baby. You need to erase me, baby, baby. Baby, you should do whatever you need to.